Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
İnanmanıza razı olur. Çünkü şükür, iman ilahi nimetin artmasını gerektirir. Ben size nimet vermek istiyorum diyor Mevla. Ben zenginim diyor. Neyle geldik abi dünyaya? Donsuz geldik be. Don bile yoktu be. He. Ah, giderken de donsuz gidiyoruz. Ne acayip işte arkadaşlar. İyi düşünelim bunlara. Cuma pazarı değil her hafta kurulsun. Dünya pazarı bir kere kuruldu. Aklım var, mantığım var, fikrim var, iradem var. Gel bunu başka tarafa çevirme. İnkara yönelme. Araştır. Avrupa Müslüman oluyor. Deistler, ateistler Müslüman oluyor. otuz beş yıllık profesör hem de. Niye anlamıyorsun kardeşim sen bunu ya? Niye inkar ediyorsun yani? Nereye varacaksın? İnkar ediyorsun ya, varacağın yer neresi? Ben söylüyorum sana onu. Ha sen ona inanmıyorsun. E gidince göreceksin. Gidince göreceksin.